Merhaba sevgili arkadaşlar, değerli dostlar, değerli takipçilerim. Bugün sizlerle bu güzel ipimle harika güzel dört sıradan oluşan güzel bir örgü modeli yapacağız. Modelimiz hem şık hem güzel hem gösterişli sevgili hanımlar. Şöyle Nako Elite Baby'nin orta kalınlıkta bir ipini kullanacağız. Modelimiz oldukça güzel arkadaşlar. İpimize de çok yakışacak. üç buçuk milimde şişlerimi kullanıyorum arkadaşlar. Hazırsanız hemen modelimize geçelim. Sevgili hanımlar, ilmek sayılarımız tek sayılar üzerinden kurulan bir model. Tek sayılar üzerinde ilmekler atışı yapacağız. Ben şimdi lastik yapmadan sizlere direkt modelimi anlatacağım. Sizler sevdiğiniz lastik modellerini uygulayarak modelimizi uygulayabilirsiniz. Şöyle ben tek sayılardan oluşan ilmeklerimi atacağım arkadaşlar. Sadece sizlere numune bir model anlatımı yapacağım için sadece belli sayıda ilmekler atıp modelimi sizlere göstereceğim. Evet, sizler de bu arada ben ilmeklerimi atarken henüz kanalıma abone değilseniz abone olup yorum ve beğenilerinizle, beğenilerinizle beni desteklerseniz çok sevinirim arkadaşlar. Kanalıma abone olmak ücretsiz. Şöyle ilmekleri sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört. Modelimiz tek sayılardan kurulduğu için bakın on beş ilmek attım. on beş ilmekle sizlere modelimi anlatacağım arkadaşlar. Şöyle kenardan bağladım. Hemen ilmek atışlarımızı yaparak modelimize geçelim. Evet, kenar ilmeğimi hemen şu şekilde aldım arkadaşlar. Bakın, bir doladım, bir düz yapıyorum bakın. Bir doluyorum, bir ters, bir dola, bir düz, bir dola, bir ters. Modelimizin birinci sırasını bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Modelimizin ön yüzündeyiz. Bir dola, ne yaptık? Ters mi yapmıştık? Konuşunca unuttum arkadaşlar. Çünkü bir ters bir düz üzerine yapacağız kurarken. Evet, düz, ters, düz. Düz diyorum, ters. Dü, doladım, düz, doladım, ters, doladım, düz, doladım, ters, doladım, düz, doladım, ters, doladım, düz, doladım, ters, doladım, düz. Bakın doluyorum. Kenar ilmeğimi de ördüm. Evet, burada bir artış yaptık bakın. Evet, şimdi modelimizin hemen e, arka yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpimi ön tarafta, bakın burada bir doladığım, bir ters ilmeğim, bir de doladığım ilmeğim var arkadaşlar. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Bu üç ilmeğin üçünü birlikte bir, bir kez ters olarak örüyorum. Bir doluyorum, üç ilmeğimi tekrar bir kez daha örüyorum ve ilmeklerimi çıkartıyorum. Bakın bir tane düz yapıyorum. Bir düzümü yapıyorum. Yine burada Bir ters, pardon bir dolama, bir ters, bir dolama ilmeğim var. İpim kendimden tarafta, üç ilmeğimi birlikte ters ördüm. Bir doladım, tekrar üç ilmeğimi birlikte ördüm. Buradaki düz ilmeğimi düz olarak örüyorum. Tekrar bakın bir dolama, bir ters, bir dolama ilmeğim var. İpim benden tarafta. üç ilmeğimi birlikte ördüm. Doladım. Tekrar üç ilmeğimi birlikte ördüm. Aradaki düz ilmeği örüyoruz. Tekrar bir dolama, bir ters. Bakın burada bir dolama ilmek var. Üçünü birlikte örüyoruz. Evet, bir kez doladım, doladım. Bir kez daha ördüm. Bakın üç ilmekten üç ilmek yaptım, bıraktım. Burada düz ilmeğim var, örüyorum. Tekrar bir dolama, bir ters, bir dolama. üç ilmeğimi birlikte alıyorum. Üçünü birlikte ters olarak örüyorum. Bir doluyorum. üç ilmeğimi birlikte tekrar ters olarak örüyorum. Bir düz. Yine bir dola, bir ters, bir dola. Yine üç ilmeğimi birlikte aldım. Bir doladım. Bir kez daha ördüm. Bir düz yapıyorum bakın. Şimdi son kez burada modelimizi kuruyoruz. Dolama, bir ters dolama. üç ilmeğimin üçünü birlikte ördüm. Bir doladım. Bir kez daha ördüm. Kenar ilmeğimi de ter düz olarak şu şekilde ördüm. Ters olarak da örebilirsiniz kenar ilmeğinizi düz olarak da. Evet, modelimizin ikinci sırasında bu şekilde yaptık. Modelimizin üçüncü sırasındayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Şimdi bakın ilmeklerimiz üç, bir, üç, bir diye gidiyor arkadaşlar gruplar halinde. Şimdi burada üç tane ilmeğim var bakın. Birinci düz ilmeğimi, kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Birinci düz ilmeğimi örmeden aldım. Buradaki iki ilmeğimi içeriden dışarı doğru bakın şu şekilde ikisini birlikte ördüm. Örmeden aldığım ilmeğin içinden bu ilmeğimi geçirdim. Bakın arttırdığımız ilmekleri bu şekilde kesmiş olduk. Bir tane ters örüyorum. Modelimin üçüncü sırasında bu işlemi yapıyorum. Bakın üç tane ilmeğim var. bir, iki, üç. Birinci ilmeği örmeden alıyorum. İki tane ilmeğimi şöyle içeriden dışarı doğru örüyorum. Örmeden aldığım ilmeğin içinden örmüş olduğum ilmeği atlatıyorum. Bu şekilde. Bir ters. Şimdi yine birinci ilmeğimi örmeden aldım. İki ilmeğimi içeriden dışarı topluyorum. Örmeden aldığım ilmeğin içinden ördüğüm ilmeği geçirdim. Bir tane ters yapıyorum. Bir tane örmeden aldım. İki ilmeğimi içeriden dışarı doğru örüyorum. Buradaki örmeden aldığım ilmeğin içinden bu ilmeğimi geçirdim. Bakın. Bir tane ters.
Bir ilmeği örmeden alıyorum. Buradaki iki ilmeğimin içinden geçerek bir kere ördüm ve buradaki ilmeğimin içinden geçirdim. Bir ters. Yine bir ilmeği örmeden alıyorum. Buradaki iki ilmeği içeriden dışarı doğru örüyorum. Örmeden aldığım ilmeğin içinden ördüğüm ilmeğimi geçiriyorum. Bir ters. Bakın şimdi yine son kez modelimizi yapıyoruz burada. Birinci ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Satıcı geçiyor <laughs> arkadaşlar. Bir ilmeği örmeden aldık. İki ilmeği şöyle içeriden dışarı ördüm. Buradaki ilmeğimin içinden ördüğüm ilmeği geçirdim. Kenardaki ilmeğimi de şöyle düz olarak ördüm arkadaşlar bakın. Evet, modelin üçüncü sırasında bakın bu şekilde yaptık. Şimdi modelin dördüncü ve son sırasındayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Burada bütün ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Bakın düz ilmeklerimiz de dahil tüm ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Modelimiz hem kolay hem güzel hem gösterişli arkadaşlar. Yeni öğrenen arkadaşlarımızın bile kolaylıkla yapabileceği şahane güzel bir örgü modeli. Sizler de güzel örgü modelleri, gösterişli örgü modelleri arıyorsanız bu modeli kaçırmayın derim. Evet, şöyle ters olarak örebilirsiniz bakın. Ben şu şekil gittim bu modelde. Şöyle devam edeceğim. Evet. Şimdi bir modelimiz bitti. Bakın hanımlar, bir modelimiz bu. Harika güzel bir model. Gül modeli arkadaşlar bu modelin ismi. Ee, harika bir gül modeli. Ee, artık sizler nerelerde kullanmak isterseniz kullanabilirsiniz. Şimdi ikinci modelimi uygulayacağım arkadaşlar. İkinci modelimin birinci sırasındayım bakın. Burada şöyle arkadaşlar bir doluyorum, bir tane ters yapıyorum. Bir doluyorum, bir düz yapıyorum. Bir doluyorum, bir ters yapıyorum. Bir doluyorum, bir düz. İlk modelimi nasıl kurduysam bunu da aynı şekilde devam ediyorum bakın. Bir dola, bir ters ör. Şimdi şuradaki modellerin üzeri ters ilmek olacak arkadaşlar. Modeli kaydırıyoruz şimdi. Kayan bir model olduğu için şimdi modeller yer değiştirecek. Şimdi bu ilmeklerin üzerini ters yapıyoruz. Bir dola, bir düz, bir dola, bir ters, bir dola, bir düz, bir dola, bir ters, bir dola, bir düz, bir dola, bir ters, bir dola, bir düz, bir dola, bir ters ve kenar ilmeğini de şöyle düz olarak ördüm. Arkadaşlar ezanımız oku-, okunuyor. Biraz bekleyelim.
Evet, modelimizin birinci sırasını bu şekilde tamamladık. İkinci modelin birinci sırasını modelimizi kaydırdık arkadaşlar. Şimdi modelimizin ikinci sırasındayız. Arka yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Evet, şurada arkadaşlar modelimiz var. Dolamayı unutmuşum bakın. Unuttuğunuz an hemen geriye dönün. Bir doluyoruz. Bir düz örüyoruz. Evet, hemen ezanımızı bekle, giderken unutmuşum. Evet, hemen kenar ilmeğimi aldım. Bakın şimdi ipim ön tarafta, kenar ilmeğimi örmeden aldım. Burada bir dolama ilmeğim, bir ters ilmeğim, bir dolama ilmeğim var. İpim ön tarafta, dolama ilmeğimi, ters ilmeğimi, yine burada dolama ilmeğimi alıyorum. Üçünü bir topladım. Bir doluyorum, üç ilmeğimi bir kez daha topluyorum. Burada bakın. Burada bir tane ters ilmeğim var. Ters olarak örüyorum. Bakın. Bir dolama, bir ters, bir dolama var. Yine bu üç ilmeğimi üçünü birlikte topladım. Bir doladım, bir kez daha örüyorum. Ters ilmeğimizi örüyoruz. Bir dolama, bir ters, bir dolama. Bu sıramızı da arkadaşlar bu şekilde devam ediyoruz. Bakın bir üç ilmekten yine üç ilmek alıyorum, bırakıyorum. Bir ters, bir dolama, bir ters, bir dolama ilmeğimi aldım. Üçünü bir, bir kez daha doladım, bir kez daha ördüm. Yani üç ilmekten yine üç ilmek elde etmiş oldum. Bir tane ters örüyorum. Bir dolama, bir ters, bir dolama. Üçünü bir aldım, bir doladım. Tekrar üç ilmeğimi birlikte topladım. Bir tane ters örüyorum. Yine bir dolama, bakın. Üç ilmeği birlikte topluyorum. Bir dola, üç ilmeği birlikte topla. Hemen burada bir ters, bakın. Üç ilmeği birlikte topluyoruz. Dolama ilmeğimiz, ters ilmeğimiz ve burada dolama ilmeğimiz var. Üçünü bir topladım, doladım. Tekrar üç ilmeğimi bir kez daha topladım. Üç ilmekten üç ilmek elde ettim, bıraktım. Kenar ilmeğimi de şöyle düz olarak ördüm. Modelimin üçüncü sırasında bakın bu şekilde yapmış oldum. Şimdi modelimin dördüncü ve son sırasındayım arkadaşlar. Pardon, üçüncü sırasındayız. Modelimizin ön yüzündeyiz. Bir tane ilmeği örmeden alıyorum. Kenar ilmeğinden sonra bir ilmeği örmeden alıyorum. Şöyle içeriden dışarı iki ilmeği birlikte örüyorum. Hemen örmeden aldığım ilmeğin içinden bu bir ilmeğimi atlatıyorum. Bakın. Bir tane düz örüyorum. İlk üç ilmeğimin, burada üçlü gruplar halinde ilmeklerimiz arkadaşlar. Birinci ilmeği örmeden alıyorum. İki ilmeğimi şöyle içeriden dışarı doğru topluyorum.
Örmeden aldığım ilmeğin içinden geçiriyorum. Bir tane düz örüyorum. Tekrar birinci ilmeğimi örmeden alıyorum. İki ilmeğimi şöyle içeriden dışarı örüyorum. Birinci örmeden aldığım ilmeğin içinden ördüğüm ilmeği atlatıyorum. Bir tane düz. Birinci ilmeğimi örmeden alıyorum. İki ilmeğimi şöyle içeriden dışarı örüyorum. Sonra örmeden aldığım ilmeğin içinden bu ilmeğimi atlatıyorum. Bir düz. Bir ilmeğimi örmeden alıyorum. İki ilmeğimi içeriden dışarı topluyorum. Örmeden aldığım ilmeğin içinden ördüğüm ilmeği geçiriyorum. Bir düz. Bir ilmek örmeden al. İki ilmeği içeriden dışarı ör. Örmeden aldığın ilmeğin içinden ördüğün ilmeği geçir. Bir düz. Bakın yine birinci ilmeği örmeden alıyorum. İki ilmeğimi burada içeriden dışarı örüyorum. Örmeden aldığım ilmeğin içinden ördüğüm ilmeği geçirdim. Kenar ilmeğimi de şöyle düz olarak ördüm. Evet, modelin üçüncü sırasında bakın bu şekilde yaptık arkadaşlar. Şimdi modelin dördüncü sırası ve arka yüzündeyiz. Son sırasındayız. Kenar ilmeğimizi örmeden aldım. Burada tüm ilmeklerimi ters olarak örüyorum arkadaşlar. Modelin dördüncü sırası ve tüm ilmekler ters. Evet, ben sizlere şöyle arkadaşlar bakın iki model anlattım. Modelimiz hem güzel hem çok şık bir model. Turuncu renkle anlattım modelimi. İnşallah hoşunuza gitmiştir. Tabii ben modelimin daha büyüğünü de göstereceğim. Şimdi hemen burada arkadaşlar modeli bir model ördük. İkinci modeli kaydırdık. Şimdi buradaki ilk modeli nasıl kurduysak buradaki üçüncü modeli o şekilde. Dördüncü modeli de ikinci modeli nasıl kurduysam o şekilde. Hemen şöyle bir göstereyim. Bakın kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir kez doladım. Bir düz ördüm. Bakın pardon. Ters örüyoruz. Şimdi modellerin üzerini ters örüyoruz. Ters ördüm. Bir kez doladım. Bir düz ördüm. Bir kez doladım. Bakın şu modellerin üzerini ters örüyoruz. Bu şekilde bir kez doladım, bir düz ördüm. Bir kez doladım. Modelimin üzerini ters olarak örüyorum. Bir kez doladım, bir düz. Bu şekilde arkadaşlar. Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde. Şimdi büyük dilimi hemen size göstereyim. Modelimiz harika oldu arkadaşlar. Çok beğeneceksiniz. Bakın sizler de yaptığınız zaman modeliniz ilerlediğinde böyle bir güzellik ortaya çıkacak arkadaşlar. Harika, güzel bir model. Gerçekten ben çok beğendim. Sizlerin de beğeneceğinizi düşünüyorum. Modelimizin yapımı çok kolay. Size de gösterdiğim gibi arkadaşlar. dört sırada bir model yapıyoruz. Her dört sırada bir e, kaydıraraktan modelimize şekil veriyoruz. Arkası da bu şekilde bakın arkadaşlar modelimizin.
Önden görünümü de bu şekilde. Yakadan başlamalı bluzlarda da kullanabilirsiniz. Bakın şöyle hırkalarda, kazaklarda da harika bir kol olarak düşünün. Harika bir model. Gül modeli arkadaşlar. Sizlerin de beğeneceğini düşündüğüm bu modeli sizlerle paylaştım. Evet güzel hanımlar, inşallah beğenmişsinizdir, hoşunuza gitmiştir. Benimle birlikte siz de bu güzel modeli yapmışsınızdır, çalışmışsınızdır. Yeni modellerde tekrar bir arada olmak üzere kanalıma abone olmayı, yorum ve beğeni yapmayı unutmayın diyorum. Beni her nereden arıyorsanız e, yorumlarda belirtirsen, belirtirseniz de çok sevinirim. En güzel günler, en güzel yarınlar sizin olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorum yapmayı unutmayın diyorum. Hoşça kalın.